Alo?
Alo nene.
Ninesinin gülü, kuzum söyle yavrum.
Sesini duymak istedim.
Çok iyi yaptın canım oğlum, aslanım benim, sesine kurban.
Ben iyi bir çocuk muydum nene?
O ne biçim söz öyle Memo? Tabii ki sen iyi bir çocuksun. İyi bir çocuktun. Hep iyi oldun. İyi olacaksın. Memo, senin neyin var oğlum? Ha? Sesin böyle bir tuhaf da.
Yok bir şey. Ben hepinizi çok seviyorum.
Memo, sen neredesin oğlum?
Hoşça kal nene. Hoşça kal.
Ne Memo? Kapat. Kapattı.
Durum özetle şu Onur Bey. Hastanemize babanız kalp krizi ihtimaliyle getirildi ve biz EKG olsun, diğer gerekli tetkikler olsun hepsini yaptık. Fakat ortaya bambaşka bir tablo çıktı. Bunun için de gereken müdahale yapıldı.
Çok şükür.
Nasıl bir müdahale?
Lağman Onur Bey.
Anlamadım.
Lağman. Bildiğiniz lağman. Yani makattan. Aslında babanızın kalp krizi geçirdiği falan yokmuş. Sadece sorunu kabızlık.
Çok şükür.
Son günlerde abuk subuk şeyler yemesinden dolayı adeta bağırsak sistemi düğümlenmiş. Vücutta biriken gaz iç organlara basınç yapıp fenalaşmasına neden olmuş.
Peki nerede şu an?
İçeride rahatlamasını bekliyoruz. Evet, beklediğimiz ses bu.
Evet. İyi, iyi maşallah. Yani normal değil mi? <clears throat>
Oh be! Dünya varmış çocuklar.
Dede!
Aslanım.
Baba sen insanı öldürürsün.
Geçmiş olsun.
Alo anne. Ha iyi iyi çok şükür, çok iyi Mümtaz Bey. Yok işte gaz ya. <clears throat> Pırt. Yok kalp değilmiş çok şükür.
İyi iyi, tamam tamam, iyi geçmiş olsun.
Memo sizin yanınızda mı Melek?
Ya yok, ben ona ulaşamadım anne. Telefon da kapalı.
Ya biraz evvel beni aradı da böyle biraz tuhaf konuştu.
Ne dedi?
Yani ben iyi çocuk muydum, nasıl çocuktum? Sizi seviyorum.
Ne? Nasıl?
Sizi telaşa vermek istemem de. Ama aklım kaldı çocukta. Melek, bir arayıp buluversenize şunu.
Tamam tamam, dur kapat hadi sen. Kapat anne. Ya Memo yok, Memo yok.
Kendini suçluyordu. Herhalde korkup kaçtı bir yerlere.
Nasıl? Annemle de böyle vedalaşır gibi konuşmuş.
Nasıl? Neden böyle bir şey yaptı ki?
Can Bey'le tartıştılar birazcık.
Tartıştılar mı? Nasıl bir tartışma?
Biraz sert. Dedeme olanlar yüzünden onu suçladım.
Can, Memo'ya biraz haksızlık etmişsin oğlum.
Arayın hemen Memo'yu Onur. Arayın bulun çocuğu.
Allah.
Melek, Melek sakin ol, sakin ol.
Tamam ben ararım.
Ara bir canım, bir ara bakalım, sen ara bir.
Efendim?
Ne haber Memo?
Niye aradın? İçindekileri kusmak için mi?
Burada seninle görüşmek isteyen birisi var.
Memo aslanım neredesin?
Dede?
Memo?
Dede iyisin.
İyiyim tabii. Sizin gibi torunları olan bir dede kötü olabilir mi hiç?
Çok sevindim dede. Yok kaçmadım. Ben dolaşıyordum, hava alıyordum sadece. Tamam hemen geliyorum. Dede!
Ah!
<laughs>
Memo! <laughs> Hadi artık çıkıp gidelim. Evimize gidelim. He? Evimize.